Evet dostlar, şimdi gelelim kinetik enerjili av tüfeğine. Şimdi elimizde bir tane önden icra yaylı bir kinetik enerjili, yani e, döner başlıklı bir av tüfeği var. Bunların icra yayı ön tarafında olmakla beraber bir de inertiye sistem dediğimiz icra yayı arka tarafta olan bir model olmakla beraber bunları hani Türk kullanıcı özellikle arkasına kısa namlulu boylarda özellikle slug, kurşun namluları dahil taktikal maksatlarla işte efendim sabit kabzeli taktik dipçikler, katlanır dipçikler falan her şeyi takabiliyor oluşları nedeniyle daha fazla tuttukları için Türkiye'de bu önden yaylılar, icra yaylılar daha doğrusu biraz daha fazla tutulur. Şimdi gelelim tüfeğin sökülmesine. Şunu aldım. Şöyle paket halinde çıkarttım. Ee, el kundağını aldım. Bunların namlularının alt tarafında ne gaz delikleri olur, ne gaz odaları olur. Az önceki tüfekte gördüğünüz ön taraftaki haliyle gaz silindirinin olması da mümkün değil. Burada bir icra yayı, burada kurdurma çubuğu ve döner başlıklı mekanizma. Ben bu kolay çıktı. Bunu şimdi alıyorum, bakınız. Şimdi inertiye sistemde dediğimiz kuyruktan yaylılarda arkasında bir tane kuyruk oluşur şu boy. Dipçiğin içindeki çünkü icra yayına bastırıp ileri geri yapabilmesi için bunlarda gerek yoktur. Mekanizmamı da aldım. Bakınız. Şöyle bastığım zaman dikkat edin. Çok hafif bir dönüş hareketi yapıyor. Şimdi bu tüfeğimizin kilit mekanizmasının açılması ve kilitlenmesi hareketidir. Bakınız. Şuraya döndüğü an tüfeğimizin kilit sisteminin kilitlenmesi. Bu şekilde tersine döndüğü zamansa tam tersine kilit sisteminin açılması aşamasıdır. Kilit, fişek yatağı girişindeki karşılıklı iki tane oyuğun içinde dönerek kilitlenir, dönerek açılır. Dönerek kilitlenir, dönerek açılır. Şimdi bunlarda gazlı bir sistem yoktur. Bu kilidin açılmasını sağlayan.
Şu mekanizma arka e, tepme ile beraber arka gövde geriye doğru hareket ettiğinde bu arka gövde ağırdır. Tepme ile beraber geriye doğru serbest bir hareket gerçekleştirir. Bakınız bu hareket döner başlığı çeker. Döner başlığı çektiği zaman e, kilidi açılma yönünde bu sefer hareket ettirir. İşte bu aşamada e, namlu girişindeki o dişlerden kurtulan şu döner başlığın e, şu ön tarafındaki kilitler namlunun içindeki e, sıkışmış barut gazının mekanizma yaptırmasını sağlar. Tam geri gider. Bu esnada gene boş kovanı atar. İleri hareketle beraber kepçenin üzerine bir dolu fişek gelir. Bunu sürer. Sürdüğü zaman döner başlık e, fişek yatağına önündeki dolu fişekle beraber girer. Arkasındaki bu baskı, bunun bastırdığı an itibariyle bu sefer itme hareketi döner başlığı kilitlenme yönünde e, hareket ettirdiği için bu sefer kilitlenme gerçekleşir. Bakınız bazı kimseler bu mekanizmanın patlama anında derhal geri tepiyor oluşu için bunun da gene şimdi mühimmatla aynı anda geriye hareket ettiğini sanır. Şimdi bu geriye geliş ve bu döner başlığın dönme hareketi itibarıyla bakınız dostlar, gene belli bir gecikme olur. Hemen bazıları hemen sormaya başlarlar. E Yüksel abi peki ne kadar zaman, ne kadar zaman, ne kadar zaman? Bakınız dostlar, e, bu av tüfeği üreticileri gazlı da üretiyor, kinetik de üretiyor ve hiçbir av tüfeği üreticisi, bakınız benim kinetik enerjili av tüfeğim gazlı av tüfeğimden şu kadar daha hızlı çalışıyor veya bu kadar daha yavaş çalışıyor veya mekanizması şu kadar geç açılıyor. Gazlı tüfeğimin gücü şu kadar düşük, kinetiğimin gücü bu kadar yüksek gibi bir basınç ölçüsü emin olun vermezler. İnternette bu anlamda yapılan pek çok e, paylaşım sizlere objektif bilgi vermekten uzaktır. E, verilen kısacası ölçümlere, yüzdelere, şunlara, bunlara da bu anlamda çok dikkatli olmak ve özellikle ihtiyatla yaklaşmak durumundasınız.
Arka gövde geri tepiyor. Döner başlığı çekiyor. Döner başlık dönmeye başlıyor. Kilit açılıyor. İşte kilit açılıncaya kadar bir gecikme var. Ama ben hem kinetik hem gazlı yarı otomatik kullanıcısı olarak sizlere rahatlıkla söyleyebilirim ki her iki sistemin birbirine güç olarak çok belirgin bir üstünlüğü yok. Ha peşin söyleyeyim. Uçarda benim şahsi görüşüm. Ayrıca kurşun atışı dahil. Kinetiği ben gazlıdan daha çok tuttum. Ama ördek avında özellikle şimdi e, tüfeği kullandığınız zaman oluşan ısınmayla beraber ördek avları çok soğuk havalarda yapılır. Karda domuz avları özellikle yükseklerde gene tüfeği soğutur, dondurur ama özellikle ördek avı gerçekten ayazdır. Bazen donabiliyor oluşan rutubet kilidin içerisinde. Bu anlamda hani bazılarının özellikle ucuz markaların tüfeklerinden bu anlamda donma şikayeti vardır ama ben açıkçası bu tüfeklerin Stoeger'dir, Artemis'tir gibi artık markaların hani kinetiklerinden ben bunu duymadım. Başımıza da gelmedi, size peşin söyleyeyim. Güç olarak çok memnunum. Ama ister istemez askeri silahlarda ve piyade tüfeklerinde bakınız gazlı sistem hakimdir. Av tüfeklerinde özellikle kinetik bayağı tutuldu ama askeri silahlarda dediğim gibi gazlı ön planda. Şimdi bunu gene koyuyorum. Sürüyorum. Kurma kolunu takıyorum. Tüfeğim hazır. Dikkat ediyor musunuz? Şimdi bunun belli bir gitme mesafesi kadar artı bunu döndürme mesafesi kadar dediğim gibi mekanizma yapmada belli bir gecikmesi var. İşte bu esnada. Arkadaşlar bu av tüfeği ve ateşli silah özelliğine sahip bu araçlar kısacası. İçindeki mühimmat o kadar yüksek bir süratle hareket ediyor ki zaten arka gövde geri tepip efendim döner başlığı açıp tüfeğe mekanizma yaptırıncaya kadar zaten namlunun büyük bir kısmını mühimmat terk etmiş olduğu için gene namlunun az bir kısmı kalıyor. Artık her ne kadarsa o kadar bir kısmında e, Mekanizma çalışıyor ama o zamana kadar zaten mekanizma çalışmadan mühimmat arkasındaki basıncın tamamıyla zaten belli bir yere kadar ilerlemiş oluyor. Dediğim gibi bakınız, bu da bir kilit sistemi. Bu kilit sisteminin vazifesi de işte az önce size tarif ettiğim şey. Bakınız, ister düz başlı, ister kinetik, e, ister çift sistem, ister inertiya sistem, ister efendim pompalı yarı otomatiklerdeki sistemler hiç fark etmiyor dostlar. Ta piyade tüfeklerine kadar, tam otomatik silahlara kadar kinetik, anlıyor musunuz? Daha doğrusu kilit sistemi olmayan av tüfeği ve piyade tüfeği mekanizması yok. Piyade tüfeklerinde dahi öncelikle kilit açılıyor patlamada. O zamana kadar belli bir gecikme var. Ardından silah mekanizma yapıyor. Diyerek kinetiği de böyle geçelim. Döner başlıklı sistem kilit mekanizmasıdır. Tekrar söylüyorum, belli bir gecikme yaratabilmek için, yani patlama anında derhal geriye hareket yok. Kısacası bazıları söylerler, patladı mı kardeşim bu da geri geliyor o kadar. Öyle bir şey yok. Geri gelemiyor. Kilidi açamadığınız sürece ister kinetik ister gazlı fark etmez. Tüfeğiniz çalışmaz. Demin de size tarif ettiğim gibi eğer bir sorun olur da kilit açılmazsa patlamanın bir önemi yoktur. Eğer buradaki bir problem pislik şu bu oluşur da eğer kilit dönemezse bu arkaya gidemez. Öyle kalır. Tüfeğiniz çalışmaz. Kısacası kilit mekanizması olmayan av tüfeği veya piyade tüfeği mekanizması yok.